Tüm izleyenlere merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en son yaptığım alışverişimi paylaşmak istedim. Aynı zamanda evim için yaptığım son alışveriş olduğunu düşünüyorum. Çünkü ufak tefek tüm detayları içeren alışverişimi yaptım. Başakşehir, yani İstanbul Başakşehir'de birinci etapta sanırım Başak A V M diye bir A V M vardı. Böyle Japon pazarı tarzı ama inanılmaz büyüktü. İlk defa o kadar büyük bir züccaciye tarzı bir yer gördüm. Hatta beni Instagram'dan takip ediyorsanız orada da paylaştım. Takip etmiyorsanız da lütfen Instagram'dan da beni takip edin. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Ütü masam, çamaşır kurutmalığım, onları da aldım. Çöp kovası, çamaşır sepetimi aldım. Sizlerle paylaşacağım şimdi. Arkadaşlar öncelikle Trendyol'dan böyle bir tane yağdanlık siparişi vermiştim. Onu göstereyim sizlere. Akıtmadığı yazıyordu yorumlarda, çok iyiydi. kırk dokuz lira sanırım fiyatı, tam hatırlamıyorum şu anda. Bu şekilde. Bu şekilde kapağı da var. Bakalım, umarım akıtmaz. Kullandıktan sonra da yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Artık bunların hepsini biraz sonra bir daha kolileyeceğim arkadaşlar. Yağdanlık da bu şekilde, almak isterseniz Jambu markası yazıyor. Bir diğer yağdanlığı da annem aldı. Bu daha çok sunum için kullanılacak bir ürün. Böyle mutlaka görmüşsünüzdür. otuz lira yazıyor. Fiyatını çıkaralım artık, kaldıracağız. Gerçi bunların hepsini makineye atmayı düşünüyorum ya da elde yıkanacak çeyiz yerleştirilirken. Böyle içi, içinde üzüm şeklinde bir deseni var. Buraya sirke ya da limon suyu koyuyoruz. Diğer taraflarına da zeytinyağı koyuyoruz. Böyle sunumda da şık duracağını düşünüyorum. Anneciğim almış, teşekkür ederim. Markası da ne olduğunu bilmiyorum. Herhangi bir mağazadan almış, yerel bir mağazadan. Bunu geri koyalım. Diğeri de bu. Bunu da yine e, alışveriş yaparken Başakşehir'de yengem tavsiye etti. Teşekkür ederim. Buradan izliyor videolarımı. Böyle dört katlı kahve yanı sunumları için, tezgah üstünde kullanmak için. Böyle açmayayım tekrardan. Dört katlı. En üst katı kapağı böyle. Diğerleri normal. Sunum için aldık bunu tekrardan. Bunun fiyatı altmış beş liraydı arkadaşlar. Ee, diğer annemin aldığının üzerinde de otuz lira yazıyor zaten, görmüştünüz. Şekerliğim yoktu arkadaşlar. O yüzden bir tane klasik bir şekerlik almak istedik. Hiç şekerliğim yok. Bu şekilde bir tane, bu ne kadarmış? yirmi iki buçuk diyor. Böyle tencere şeklinde papatya desenli. Gayet şık ve kullanışlı bir şekerlik. Arkadaşlar bir önceki videolarımda bahsetmiştim. Özel ayrıca kahvaltı takımı almadım. Onun yerine altı tane kare tabağım vardı ve bambu takımlarım vardı. Onların yanında böyle sunumlarda kullanmak için e, servis tabakları aldım. Onları göstereyim sizlere. Bundan iki adet aldım.
Bu şekilde kayık bir tabak. Çok derin değil. Buna salata domates kesiyorlar, börek koyuyorlar, her şey koyuyorlar. İnternette görüyorum. Çok şık duruyor. Ben de görmüşken almak istedim. Bunun fiyatı da yirmi altı doksan. yirmi altı doksan ne ya? yirmi yedi lira. Bundan iki tane aldım arkadaşlar. Bir de böyle farklı bir sunum tabağı aldım. Görselde gözüküyor ama ben açmak istiyorum. Hem aldığımızdan beri hiç açıp bakmadım. Çünkü biliyorsunuz malum virüs var. üç dört gündür bunlar dinleniyor. Ben de ilk defa görmüş oluyorum şu anda. Gayet güzel, ağır, şık bir porselen. Bunu da yine sunumlarımda göreceksiniz inşallah. Bir tane de bundan aldık. Bu biraz pahalıydı. otuz sekiz doksan. Böyle bir etiket olabilir mi? kırk lira. Neyse, bunu böyle koyalım. Kesme tahtam yoktu. Yine bambunun böyle. Bu da yirmi altı liraymış. Klasik bir tane kesme tahtasını aldım. Hem de geniş aldım. Her zaman kullanırım diye büyük boy aldık. Porselen takımlarıma ek olarak böyle şu an açmayacağım. Biraz açıp bakmıştım. Böyle e, zeytin koymak için iki tane tabak aldık. Bir tane de böyle e, kaşıklarımı koymak için açmayayım tekrardan. Klasik bir tane kaşıklık aldım arkadaşlar. Bunlar porselen ürünlerimde. Bir de arkadaşlar böyle kızartma tavası aldım. Her zaman fritöz kullanamayacağım için pratikte olsun diye böyle uygun fiyatlı. Kullandığımda eskidiğinde atarsın dedi yengem. O yüzden uygun fiyatlı aldık. Böyle. Bunu da almış oldum. Daha pahalıları vardı ama gerek olmadığını düşündük. Bunun da yirmi beş lira ya da yirmi altı lira gibi bir fiyatı vardı. Onun dışında patates soğan için şöyle bir ürün aldım arkadaşlar. Havalandırma delikleri var aslında. Klasik, herkesin bildiği, gördüğü. Bu da otuz beş lira gibi bir şeydi sanırım. Hem çok yer kaplamadığını düşünüyorum hem de şık duruyor. Mutfağım siyah beyaz. Ona da uyum sağlayacağını düşünüyorum. Bir tane böyle askı aldım banyo için. Bir tane böyle çekmece içi için düzenleyici aldım. Ahşap renkli plastik. Şimdilik böyle bir şey aldım. Bakalım eve geçince belki değiştiririz ama kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ahşap almak istemedim. Bunu sürekli yıkarım, temizlerim diye düşündüm. Bunu aldık. Fiyatını hatırlamıyorum. Yani çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. Bir de Vip Ahmet'in böyle tepsisini aldık. Gold Rose renginde. Böyle büyük servis tepsim yoktu benim. Bakın buradaki resmini de göstereyim. Bu şekilde kullanılmış. Tepsi bu şekilde arkadaşlar. Parlak, plastik, gayet güzel. Kutuları Gold Rose. İnşallah soyulmaz. Altı da böyle kaydırmaması için güzel. Kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Görmüşken almak istedik. Fiyatı da elli beş liraydı. Arkadaşlar bunları o bahsettiğim yerden almadım ama çok beğendiğim ürünler olduğu için video eklemek istedim. Nehir'in bu Fulya takımı. Benim servis gereçlerim yoktu.
O yüzden bunları da aldım. Bir tanesini açayım göstereyim size. Çok şık gerçekten. Bakın böyle deseni. Gayet güzel servis için. Böyle servis kaşığı var arkadaşlar. Bir tane spatulası, çatalı, kepçesi var. Çok şık. Ben çok beğendim. Çok güzel parlıyor. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Normalde link falan bırakmıyorum ama özellikle bu ikisinin linkini sizlerle paylaşacağım. Bakın bu da kevgiri. Çok şık, çok büyük değil. Tam sunum için ideal. Bir de böyle otuz altı parça sanırım. Kaşık takımını aldım günlük kullanım için. Çoğu günlük takımlarda ya tatlı kaşığı olmuyor ya da çatalı olmuyor. Bazılarında hiç çay kaşığı olmuyor. Ama tam, bu tam bir set. altı tane yemek kaşığı, çatalı, bıçağı var. Ve bununla birlikte tatlı kaşığı ve tatlı çatalı da var. Ve çay kaşığı da var. Çok tatlı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok kullanışlı ve çok kibar olduğunu düşünüyorum. Biraz eski model ama ben böyle şeyleri seviyorum. Biraz ruhum eskilerde. O yüzden bunu da aldım. Bu da iki yüz elli lira ya da iki yüz kırk lira öyle bir şeydi fiyatı. Dediğim gibi ekleyeceğim. Aile takımı diyor. Garan-, tüm ürünlerimiz garantilidir diyor. Hepsi burada üzerinden aldım bunları. Deterjanlık olarak da bunları aldım arkadaşlar. Benim kirli sepetim de gri beyaz. O yüzden bunları böyle gri beyaz renklerinde aldım. Bilmiyorum hani göstermem mantıklı mı mantıksız mı ama böyle bir takım yaptım arkadaşlar. Bunu çöp kovası olarak kullanacağız. Bunun yanına da Acar'ın böyle tuvalet fırçasını aldım. Bu elli dört lira, bu da yirmi lira falan sanırım. Bu metal böyle açılıyor. Set olarak almak istemedim. Hem setler kalitesizdi ya da porselendi. Ben böyle basıp açılan pratik bir şey olsun istedim. Aynı zamanda bunun içi de çıkıyor, boşaltılabiliyor. Zaten sabun koymak için de ayrıca bornoz setimin yanında hediye gelen bir takımım vardı. Onları kullanırım diye düşündüm. O yüzden böylece takım yaptım. Geçimi bile aldım arkadaşlar. Bakın süzgeçim ne kadarmış? altı buçuk lira. Gırgır aldım. Bir tane tas aldık ve böyle bir kova aldım. Dediğim gibi ben de ilk defa sizlerle birlikte bakıyorum. O yüzden hepsini açıyorum. Güzel, on iki litreymiş. Bunları da almış oldum. Şimdi bunların hepsini kolileyeceğim, kaldıracağım ve meşhur kırmızı kurdelelerimizi takacağım. Arkadaşlar hava çok sıcak olduğu için camlar açık video çekimi yapıyorum ve aşağıdan kuş sesleri falan da geliyor. Kusura bakmayın lütfen. Böyle ütü masası aldım. Perilla markası, zaten internette çok sık görüyordum. Bunun pembesi var, çok meşhur. Onu gördük aslında biz orada da ama bu daha kaliteli olduğu için ve daha geniş olduğu için bunu aldık.
Bunun burada şöyle askıları var. Buraya e, kıyafetleri asabiliyormuşuz. Bakın şöyle göstereyim. Yani böyle kullanabiliyormuşuz. Aynı zamanda patenli ayak plastiği ile maksimum kaymazlık ve denge sağladığını iddia ediyor. Bütün, yani şu şu şekilde olduğu için kaymıyormuş. Bir tane böyle çamaşır kurutmalı aldım. Videonun başında söylemiştim. Arkadaşlar bu da mutfak için aldığım çöp kovası, yirmi beş litre aldık. Fiyatı da kırk lira ya da otuz lira gibi bir şeydi. Şurada yazıyor. otuz yedi liraymış. Kovası çıkmıyor. Büyük kovalar böyleymiş. Bunu böyle alıp taşıyormuşuz. Çamaşır sepeti olarak da bu iki renkli olan çamaşır sepetlerinden tercih ettim. Yani beyazlar bir tarafa, renkliler bir tarafa olarak ayrılıyor. Bazıları bunları hani çocuklar için ayrı, kendileri için ayrı olarak kullanıyor. Nasıl arzu ederseniz. Buraya bastığımızda açılıyor. İçi geniş, güzel. Bu da beyazlar için. Bunu da böyle aldık. Bu da yüz kırk liraydı. İnternetten baktım, fiyatı daha pahalıydı. Orada görmüşken almak istedik. Evet arkadaşlar, son alışveriş videom bu kadardı. Kardeşim de kırmızı kurdele aldı geldi. Şimdi bunları toparlayacağız. Kurdelelerimizi takacağız. Bakalım ne olacak. Bir tane de çeyiz kolisi boş da var. Onu dolduracağım bu aldıklarımla. Bütün ıvır zıvırlarımı koyacağım ve artık kapatacağız. Ee, Allah nasip ederse de on beş gün sonra çeyizim gidecek. Onların hazırlıklarını yapıyorum. Aynı zamanda çeyizimle birlikte erkek tarafına nişan bohçası da götüreceğiz. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah onu da çekebilirim. Çünkü gerçekten yoğun bir tempo oluyor. Hava çok sıcak. Malum hastalık var. Böyle rahat hareket edemiyoruz. Her zaman dışarı çıkmak istemiyoruz. Tedirgin oluyoruz. Hepsini bir arada çıkaracağız inşallah. Sizlerle de paylaşacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum yapın. Beğendiyseniz beğendiğinizi söyleyin ya da beğenmediğiniz şeyler varsa onları söyleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada bir önceki videomda sadece ütü yaptığım bir video paylaştım. Komik yorumlar gelmiş. Gerçekten ben de hani o kadar uzun ütü videosu paylaşacağımı tahmin etmemiştim ama maalesef işte kanalda bir akış olsun diye videoyu paylaşmış oldum. Hem de ileride ben izlediğimde hatıra kalsın istedim. Ama çok güzel çeyizlerimi, bohçalarımı yerleştirdiğim bir videom var. Onu da paylaşacağım sizlerle. Takipte kalın, hoşça kalın.